Afiyet olsun. <laughs>
Tamam Barbie. İşte bitti saçın. İyi günler.
Güle güle, tekrar bekleriz. Oh, bir sürü bulaşık şimdi. Hemen diğer müşteri gelmeden bunları yıkamalıyım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Saçlarımı yaptırmaya geldim.
<laughs> Saçlar. <laughs> O sırada bir şey yiyip içmek ister misiniz? Ne ikram edeyim size?
Tabii, tabii.
<laughs> O sırada bir şey yiyip içmek ister misiniz acaba?
İstemez.
Peki, ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Nasıl bir şey istiyorsunuz acaba? Ben bu saçlardan çok sıkıldım. Tamam, önce saçınızı açalım. Öyle açılmaz. Büyük bir sihir var bunda. Peki nasıl yapacağım? Ben bile bozamıyorum. Ama değişiklik istiyorum. Nasıl yapıyorsan yap. Tamam. Ne yapsam? İşte peruklar işe yarar. Şöyle. Dur dur. Bak onda da boynuz var. Önce onu da görmek istiyorum.
Ha? <laughs> Yalnız hanımefendi, <laughs> özür dileyerek söylemek istiyorum ama bu boynuz değil, bu topuz.
Her neyse kafanın üstünde bir şey var işte. Tak da görelim. Tamam, tamam Ümit. Tamam, tamam.
Ya Sevcan ya ne alakası var canım, ben model miyim yahu?
Ya tamam, tamam. Ne olacak ya? 2 dakika.
Ama ya bir dakika. Dur suyu kapatayım. <coughs> Her yerime kıl girdi.
Bak onun da kafasında kabarık duruyor işte. Bunu istemiyorum. İşte bu moru kabarık yaptım. Gel bakalım Ümit, gel. Boynuzunuz belli olmayacak.
Ya ama benim bulaşık yıkamam lazım yahu. Beğensin artık bir tane model, işim gücüm var.
Bakayım. Ay çok çirkin oldu. Ben boynuz falan sevmem.
Ay çirkin neymiş canım? Ay, kabarık saçlı bence çok havalı duruyor ya.
İstemiyorum.
Şekil verme probleminiz olmaz. Mesela kullanışı gayet kolaydır herhalde.
Geriye bir tek pembe kaldı. Şunu alalım Ümit.
Topuzum bozuldu.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz şöyle.
Bir dakika, bir dakika dur bakayım.
Aa, ay bu saç ne kadar güzel. Kendi saçımdan bile çok daha yumuşak. Aa, bayıldım.
Öyle mi?
Evet, evet. Ay Sevcan, bu sevgili müşterimiz bunu gittikten sonra bunun aynısından istiyorum. Kesinlikle istiyorum.
Siz beğendiniz mi? Bu pembe güzel oldu. Bana takabilirsiniz. Tabii.
Topuzum bozuldu yahu.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Pardon hanımefendi, sihir mihir diyordunuz ya, şimdi ben bu bulaşıkları sizin modelliğinizi yaptığım için yıkayamadım ya. Acaba diyorum şurada bir ufak bir dokunuş.
Ah, öyle boş şeylere sihir yapamam. İyi günler.
Aa, ben burada bedavadan modellik yaptım. Attığı tribe bak ya.
Ama saçlar çok yakıştı.
Çok yakıştı, eminim çok yakıştı.
<laughs> Bonus yapalım mı sana da?
<laughs> Öyle.
<laughs>
Yok ya, en iyi saç kendi sanki. Kesinlikle. Evet, ben bulaşıkları bitireyim bari o zaman.
Ben de şurayı bir toplayayım.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.